Evet dostlarım, güzel bir bahar sabahından günaydın diyorum. Kuş sesleri arasında sizlere bugün domates yeri nasıl hazırlanır onu anlatacağım, göstereceğim. Öncelikle burada elli metrekarelik, belki yetmiş metrekarelik bir domates alanımız var. Ben burayı çapa makinesiyle yaklaşık on kez sürdüm. Bu arada e, yanmış hayvan gübresi var. Bu gübreyi de çapa makinesiyle sürdüm, ufaladım. Şimdi burayı çapa makinesinin karık aletiyle karıkları açtım. Domates dikeceğim karıkları açtım. Ve damla sulama hortumunu buraya yerleştirdim. Ve nereye domates dikeceksem oraya hayvan gübresini damla sulamaya göre koyuyorum. Damla hayvan gübresini koyuyorum. Bunların üzerine domateslerimizi derin dikeceğiz ve üzerlerini kapatacağız. Sonra diyecekler ki ya bu Mehmet Hoca, Mehmet Çevik Hoca hormon kullanıyor abi. Bunların domatesleri niye yedi yüz sekiz yüz gram oluyor? Kesin hormon kullanıyor, kesin. Evet, kesin Mehmet Çevik Hoca hormon kullanıyor. Ne hormonu kullanıyor? Hayvan gübresi hormonu kullanıyor. Bu da bir hormon, evet. Bitki coşacak, cennete, cennetliyim sanacak işte. Bak burada. Sene boyunca her sulanışta bu gübreden, bu yavaş salınımlı hayvan gübresi. Her sulamada bu hayvan gübresinden bitki besin alacak arkadaşlar. Doğal bakın. Sadece hayvan gübresi. Buraya diktiğim domateslerin videolarını büyüdüğü zaman tekrar çekip atacağım. İyi günler dostlarım.